Sıla beş on metre düşür.
<laughs> Hepsini yemiş bulundum. Bugün ne? Günlerden.
O on Temmuz mu?
Kameraları görünce nasıl değişiyor ya? on Temmuz mu? Kaçı bugün ya?
Onu onu.
on Temmuz.
Evet.
Ne yapıyoruz bugün?
Tekne turuna çıkıyoruz bugün.
Tekne turuna. Neredeyiz?
Ee, Şeydeyiz, Selimiye'deyiz.
Selimiye. Günaydın. Bugün üçüncü gün. Üçüncü gün değil mi bugün?
üç.
Üçüncü günümüzdeyiz. Dün aksiyonlu günümüzü tamamladık. Ben akşam pert oldum tam anlamıyla. Öldüm yani. Ee, bugün de tekne turuna çıktık günübirlik. Bakalım bugün güzel bir gün olacak hissediyorum. <laughs> Çok güzel bir gün olacak. Umarım bir karate karate saldırısına uğramazsak, <laughs> ayaklarımızı kestanelere batırmazsak güzel olacağını umuyorum.
Sıla beş on metre düşür.
Amerikalı'nın yerine geldik. Burası çok güzel, şahane. Eve de bayıldım, koya da bayıldım.
Sal Sıla.
Ne haber?
Da, e, buz bükü villa, bak önümüzdeki evler. Haftalık aylık kiraya veriyorlar.
Söğüt burası mı?
Evet. Dön geçebilir miyiz? Pardon.
Lan!
Çok çok. <laughs> Ay bu yazık.
<laughs> Koş koş!
<laughs> Bağırıyor bir de beni bekliyor.
Başladı mı?
Tabii.
Merhaba. Ahtapotçu Mehmet Usta'ya geldik Söğüt'e. <laughs> Selimiye'den bir on beş dakika, yirmi dakika ya da yani on beş yirmi dakika arası. O yol çok güzel ama gün batımına mutlaka yetişin. Ya bu tuş <laughs> gün batımına mutlaka yetişin.
Yol dedin, yolu gösterdik işte.
Gün batımına mutlaka yetişin çünkü Söğüt'ün gün batımı şahane oluyor ve Ahtapotçu Mehmet Usta'da yani nerede oturursanız <laughs> nerede oturursanız oturun e, gün batımını görüyorsunuz. Şahane. O yüzden erken gelmeye özen gösterin. Ben daha önceden geldiğimde mezeleri bu kadar beğenmemiştim açıkçası. Bu sefer mezelere bayıldım. Çok güzel. Çok güzel. Her şey çok güzel. Şimdi ahtapot da söyleyeceğiz. Ee, onunla ilgili de yorumlarımı yaparım. Mezeleri çekebilirsin. Bazıları bitti. Kabak çiçeği vardı. Kabak çiçeği bitti mesela. Deniz börülcesi bitti. Yine e, influencerlığım, açlığım influencerlığımın önüne geçti arkadaşlar. Çekemeden <laughs> hepsini yemiş bulundum. Yine çekmeyi unuttum. <laughs> Yine ahtapot varken çekmeyi unuttum ama efsane.
Ne ya?
Aşırı iyi. Lokum. Yumuşacık. Suyun güzelliğine bak.
Sana yanarım yarim ben. Gitme, sana yanarım yarim, ölürüm yarim ben. Gitme, sana yanarım yarim ben. Gitme, sana yanarım yarim, ölürüm yarim ben. Gitme, sana yanarım yarim ben, aman aman aman. Sana yanarım yarim, ölürüm yarim ben. Beklemeli. Ya bu deveyi güdersin, ya bu diyardan gidersin, ya vazgeçer unutursun, ya da Açık olsun hadi.
Son gündeyiz. Ee, bugün pazar günü. Gözümün altı mor mu Batu? Tamam. Pazar günü son gün. Bugün artık böyle iskeleden bir şeyler yiyip içeceğiz. Sonra badem mantıda mantımızı yiyeceğiz ve saat işte beş beş buçuk gibi herhalde dönüş yoluna çıkarız. Dönüş yolunda belki Kızkumu'na böyle boşsa uğrarız. Eğer boş değilse de yani zaten görmek de yeterli bence. Çok güzel. Selimiye çok güzel. Deniz çok güzel. Şahane. İskelede böyle yatıp insan kitabını okuyup keyif yapabiliyor. Badem mantıya geldik şimdi. Öğle yemeği yemek için. Geç öğle yemeği olacak bizim için. Bekliyoruz sabırsızlıkla, merak ediyorum. Batu çok güzel olduğunu söylüyor ama bakacağız. Selimiye'de e, otellerdeki, yani otellerin iskelelerine eğer yer varsa normal siz de bireysel olarak gelebiliyorsunuz. Genelde hiçbirinin girişi olmuyor. Sadece kuralları oluyor. Mesela işte içeride kişi başı yüz lira veya kişi başı yüz elli lira harcamak zorundasınız gibi. E, boşluk bulduğunuzda onu değerlendirebiliyorsunuz ama yine rezervasyon yapmanızı öneririm. Şu an çok kalabalık değil çünkü bayramdan iki hafta önce ama birkaç tane gittiğimiz yerde yer yoktu. Evet, tatilimiz sona erdi. Çok güzel bir tatildi, çok güzel geçti.
Alalım jeans. Yola çıkıyoruz.
Sen serbest. Tatilimiz sona erdi. Çok güzel bir tatildi. Selimiye, Turgut, Datça, başka Söğüt, böyle küçük küçük hepsini görmüş, gezmiş olduk. Çok güzel, çok keyifli geçti. Umarım size de böyle gitmek istediğiniz yerler olursa ne yapmanız gerektiğiyle ilgili böyle ilham olabilir. Biraz da olsa İstanbul'da kalmak zorunda olanlar için. Ben çünkü İstanbul'da kalmak zorundayken böyle videoları izlemek benim çok hoşuma gidiyor. Böyle eğlenceli gezi videolarını izlemeyi çok seviyorum. Ee, ben en azından çıkamıyorken o sıralarda onu yapıyor olan kişileri izlemek hoşuma gidiyor. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.
O zaman bir sonraki vlogda veya bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.